Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle Cosby Fun diye bir oyuncak açacağız. Şöyle Kinder Joy'a çok benziyor. İlk defa aldım, ilk defa açacağım. Şimdi şu kısmından açalım. Nasıl açılacak? Şuralardan. Heh, açtım. Evet, şurada çikolatası var galiba. Burada da oyuncağı var herhalde. Bir bakalım. Evet, burada oyuncağı varmış. Oo, değişik bir oyuncak çıktı. Bakalım. Şuralardan bir yırtarsam iyi olacak. Yok, çıkmıyor. Heh. Çıktı. Şurada kataloğu var sanırsam. Ay, çok tatlı. Ay, köpüş. Ya çok güzel. Şöyle. Şuraya takıyoruz. Ya şunun tatlılığına bakın. Çok tatlı. Takabilirsen. Şu şapkası. Bunu da buradan geçiriyoruz. Ya yerim. Yerim seni, çok tatlı. Bakar mısınız? Ben çok beğendim. Bakalım. Ee, ha, şu çıktı bize. Bakın. Bu çıktı. Şapkası farklı. Şu da varmış, şu da varmış. Köpü. Köpek hepsi. Bakın şurada da <laughs> yapımını gösteriyor da ben hiç yapımına bakmadan şey yaptım. Ee, hiç videoda izlemedim. Bakalım çikolatası nasılmış. Galiba Türkiye'de e, çok da açan yok. Dur diye düşünüyorum çünkü ben yeni gördüm. Oo, <laughs> Kinder Joy'a çok benziyor ama sadece bir sürü topları var. Şöyle kaşığı da yine Kinder Joy'un kaşığına çok benziyor. Böyle yeniliyor. Ben gerçekten şu an aldığım için çok mutluyum. Bu köpeği çok sevdim çünkü çok tatlı. Böyle minik hayvancıkları çok seviyorum. Kinder Joy'da da e, şöyle şu boylarda bir tane kedi vardı. <laughs> Çok tatlı. Ben çok sevdim. Bir de böyle kaliteli bir şey. Ağır, bayağı ağır yani. Öyle hafif değil. Bakın. <laughs> Çok tatlı. Evet, son bir kere de ayrıntılı göstermek istedim. Şöyle. Çok tatlı bir köpek. Yüzü çok tatlı. Böyle ayakçıkları var. Ayakta durabiliyor sanırsam. Aynen, ayakta duruyor. Şapkası da <laughs> çıkartınca da çok tatlı. Ee, takınca da ama şapkası biraz yani küçük derken şöyle avucuma alıp göstereyim.
Bu boylarda olduğu için belki kaybolur. O yüzden başında tutacağım hep şapkasını. Şöyle hemen kabını da göstermek istiyorum. Bir marketlerden aldım ben. Sizler de alabilirsiniz. Şöyle Cosby Fun. Çikolatasını da detaylı bir şekilde göstereyim. Böyle çikolatası da var. Şöyle arkası da böyle. Bu arada merak etmeyin, C damgası var. Evet. Şöyle şunları dizeyim geleyim. Evet arkadaşlarım, videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve videolarımdan hoşlanıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum.